Berk kardeş. Nasıl? Başlıyor mu imparatorluğun? Hak yerini buldu mu?
Dedeciğim lütfen üzmeyin kendinizi.
Terbiyesiz herif.
Ben onunla konuşurum. Gereken neyse yaparım.
Canım benim.
Dedeciğim bir bardak su vereyim mi?
Yok kızım, sağ ol.
Benim yüzümden oldu Fikriciğim. Ben her şeyden vazgeçmeye hazırım. Bana verdiklerini al, Berk'e ver. Yeter ki torununla aran soğumasın cancağızım.
Ben de bundan korkuyordum işte dede. Keşke Berk'e karşı bize olduğundan daha cömert davransaydın.
Ben öldükten sonra bu kavgaları yaşamanızı istemediğimden böyle yaptım. Hiçbir Şadoğlu kendisine bir şeyin verilmesini beklemez. Çalışır ve alır. Ben hala Berk'te böyle bir irade göremiyorum. Ne zamanki işine ve ailesine sahip çıkar, o zaman karşılığını da alır.
Ya bana kızıyorsun ama hep ben haklı çıkmıyor muyum söyle. İşte görüyorsun olanlar ortada.
Ya tamam Didem. Zaten sinirim tepemde. Bir de sen başlama.
Ya ben yalan mı söylüyorum Berk? Sen de artık gözlerini aç ve gerçekleri gör. Dedem Mehmet'le sizi birbirinizden ayırıyor. Hatta seni bütün aileden ayırıyor. Sanki Bahar değil de sen üvey evlatmışsın gibi.
Ya ne alakası var? Ablamı karıştırma bu işe.
Ya
Kardeş, sen öyle çekip gidince telaşlandım.
Ya iyiyim ben Kenan abi. Sağ ol.
Ne iyisi. Baksana yüzün bembeyaz un gibi olmuşsun. Yenge, sen bize iki bardak kap ha. Ya sen de isteyeceğim ama bebeğe yazık olur. Biz abimle içelim, keyfimiz yerine gelsin. Heh.
Aman Berk iyi olsun da ben hemen gideyim getireyim bardakları.
Ne oldu hele bir anlat. Şş, derdini anlatmayan derman bulamaz diye boşuna dememişler abicim.
Korkarım bu biraz etkisiz kaldı. Bahar, sensiz nefes alamıyorum.
Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi?
Hayır. Bahar git demedikçe gitmem de vazgeçmem de.
Selim, fazlalık olmak nasıl bir duygu?
Kim fazlalıkmış göreceğiz. Hodri meydan.
Göreceğiz.
İnşallah dedemle Berk aralarını ısıtırlar.
İnşallah hayatım.
Neyse en azından bu kötü gün bitti. Akşam oldu diye mutlu olmak lazım değil mi?
Oysa geçen sene bugün ne kadar güzeldi.
Geçen sene bugün ne vardı?
Yani güzel bir gündü. Öyle hatırlıyorum.
Sen geçen sene bugün hatırlıyor musun?
Evet.
Allah Allah.
Eve geldiğine göre toplantın iptal galiba.
İptal çünkü çok yorgunum Mehmet. Hemen gideceğim, duş alacağım ve yatacağım. Çok uykum var Mehmet, çok.
Doğru söylüyorsun. Bence de iyi fikir. Ne yapalım? Öyle yapalım.
Berk kardeş, sana bir iş teklifim var. Sen de kazanacaksın, ben de.
Emin misin abi? Yani ben iş dünyasını pek sevinmiyorum. Yani bugün görmedin mi?
Seni yanlış tanımışlar abicim. Benim de diyeceğim buydu. Artık gücü ele almanın zamanıdır. Dağa taşa gösterelim Berk Şadoğlu'nun nasıl bir adam olduğunu. Ha? Ne dersin?
Ya nasıl olacak bu peki?
Sen Kenan'a güven, gerisini merak etme. <laughs>
Şerif Hanım, rahatsız ediyorum ama Mehmet Fikri amca geldi, sizi soruyor.
Eşyalarımı taşıttığımı söylemediniz değil mi?
Hayır, söylemedim, kimse bilmiyor.
Güzel.
Gerçekten gidiyor musunuz Şeref Hanım?
İnsan gitmesi gerektiği zamanı da bilmeli Orhancığım.
Hava da ne güzelmiş. Aslında kızımızı da alıp gezsek mi biraz Mehmetciğim, ne diyorsun? Ha?
Tabii. Neden olmasın? Ailece harika bir gece geçiririz. Özel bir gece olur hepimiz için.
Yok yok, boş ver. Bugün erkenden yatmak en iyisi.
Peki sen nasıl istersen.
Hayatım sen istiyorsan çık. Bugün dışarı çıkmak istiyormuş gibi bir halim var.
Gümüş, sana bir şey soracağım.
Hı.
Bana hala eskisi gibi aşık mısın?
Allah Allah. Tabii ki, nereden çıktı şimdi bu?
Ya ben pek sanmıyorum. Olsaydı hatırlardın.
Neyi hatırlardım?
Önemli bir şey değil.
Ay Mehmetciğim çok özür dilerim. Nasıl unuttum bunu?
Ya ben de ona şaşıyorum işte. Senin huyun değildir canım benim.
Bugün seninle doktora check-up'a gidecektik değil mi? Görüyor musun bak nasıl unuttum. Ya kusura bakma Mehmetciğim.
Evet aşkım, ben de nasıl unuturuz diyordum bunu.
O kadar da randevu aldım.
Yarın gideriz artık.
Yarın gideriz tabii ya.
Hı hı. Gideriz.
Bana bak, unutturma bana, tamam mı?
Unutturmam karıcığım. Merak etme.
Mehmetciğim gerçekten çok özür dilerim. Aslında biliyorsun hiç atlamam ben böyle şeyleri.
Tabii biliyorum karıcığım. Senin de işin başından aşkın bugünlerde.
Canım benim, bu anlayışın yüzünden seni çok seviyorum işte.
Ben de canım. Ben de seni seviyorum. Allah Allah. Ne bu ya böyle her taraf kapkaranlık? Kimse yok mu?
Anne! Dede!
Sürpriz! İyi ki doğdun Mehmet. İyi ki doğdun Mehmet. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Mehmet.
Bunların hepsi senin başının altından. Bütün bunlar senin başının altından çıktı değil mi?
Canım oğlum.
Seni çok seviyorum.
Canım benim.
İyi ki doğdun koca bebek.
Canım, iyi ki doğdun.
Bravo.
<laughs> Ah canım oğlum.
Kutlarım Mehmet kardeş, kutlarım.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun oğlum.
Ne kadar mutlu, ne kadar büyük bir aile olduk gördünüz mü?
Çok teşekkür ederim.
Söndür bakalım mumları.
Çok teşekkürler hepinize.
Hadi üfle üfle.
Maşallah, maşallah.
E hadi çocuklar yemek salonuna geçelim, rahat rahat kutlayalım.
Aa, kim eksik?
Bu da benim size sürprizim. Ben de birini davet ettim.
Öyle mi efendim? Aa, hoş geldiniz.
Merhaba. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar Hikmet.
Hoş geldiniz Hikmet Bey.